Son aylarda çok sayıda kuyumcu vatandaştan altın topladı. Sonra da kepenk kapatıp kayıplara karıştı. O mağdurlar karşılarında muhatap bulamıyor. İstanbul Kuyumcular Odası kuyumcudaki altın emanet sayılmaz, alenen suçtur diye uyardı. İşte sektör temsilcilerinin ve kapalı çarşının bu konu hakkındaki görüşleri.
Kar payı adı altında verdim. Bir kilo külçe olarak teslim ettim.
Biz bunlara kuyumcu demiyoruz. Emanet altın topluyorlar. İtibarımızı zayıflatıyorlar.
yüz yirmi iki gram gibi bir mağduriyetim oldu.
İstanbul Kuyumcular Odası da altınlarınız kaybolursa sorumlu bulamazsınız diye uyarılarda bulundu.
Ben dört yıl kadar Urfa'da bulunmuştum, öğretmenim bu arada. Orada bu tarz şeyler çok daha yaygın.
Kuyumcuların vitrininde ve kasasındaki altınların miktarı normalde net şekilde bellidir. Eğer ki kuyumcu vatandaşlardan emanet altın topladıysa ve o altınlar maliyenin denetimiyle ortaya çıkarsa kuyumcu büyük cezalarla karşı karşıya kalabilir.
Ticaret Bakanlığı iki bin yirmi bir yılında kuyumculuk yönetmenliği yayınladı. İşte bu emanet altın almak, bırakmak, bunu muhafaza etmek kesinlikle yasak. İdari ve mali cezalar vardır. Yolsuzluk, hırsızlık, işte kepenk kapatma olmasa bile herhangi bir mali denetimde bile esnafımız bundan sorumlu tutuluyor.
Kuyumculara bırakılan emanet altın yöntemi özellikle Anadolu'da ve büyük şehirlerde bazı semt kuyumcularında yaygın. Burası kapalı çarşı, burada pek tercih edilmiyor.
Kapalı çarşı esnafı olarak zaten bize böyle biri gelip böyle bir şey söyleyemez.
Emanet para çünkü ağır bir şey. Kapalı çarşı esnafı buna yanaş, yanaşmaz.
Tek tük veriyorduk ama şu anda güvenip maalesef veremiyoruz.
Uzmanlar altınlarınızı kiralık kasalarda ya da bankalarda bulundurun tavsiyesinde bulunuyor.